Ben e, kale A iki yapardım.
Umut?
Kale A iki yapardım ben.
Zeyno?
Ben ee, mat etmek için şahı yavaş yavaş yat, e, kalenin üstündeki yatağı çekmeye başladım.
Berre?
Kale A iki.
Ege?
Kale A iki.
Evet, o zaman Zeyno bizden bir tane jelibon kazandı. Tebrik ediyorum. Şimdi kalenin üzerinde bir tehdit var mı?
Önüme kale A iki.
Şah gelip yemek istiyor mu? Hayır. E, o zaman niye kaleyi kaçıyoruz ki? Hiç gerek yok. E tabii ki bizim mat formatımız neydi? Şu konumda olursa mat oluyordu değil mi? E o zaman bizim şahı yaklaşmamız lazım. Çünkü bakın şah çok uzakta. Ne yapacağız? Şahı yavaş yavaş yaklaştıracağız.
Evet.
Söyle.
E o sırada şah bir daha yapmışım.
Tamam, şimdi oynadı. Şimdi ne oynarsın?
Kaşar.
Ha, gördün mü? Kaleyi kaybetmedin. Ne oynarsın Oytun? En doğrusu gerekiyor Berre bize. En doğrusu. Biz hep en doğru hamleyi bulmamız lazım.
Kale A iki.
Kale A iki.
Kale A iki. Kale A iki.
Benim kale A iki.
Benim diğeri de ben.
Evet, en uzak köşeye atıyoruz. En uzak köşeye şahın bize en zor nasıl ulaşacaksa oraya atıyoruz. E tabi şah kızgın, niye köşeye sıkışmış? Geliyor bizim kalemizin üzerine. Onu hemen bir an önce yemek istiyor. Şimdi ne oynarsın Ege?
Hmm. Şahla yavaş yavaş gitmek.
Ne oynarsın? Hamleyi söyle bana.
Hmm. Kaleyi bir yatağa sıkıştırmak için kale kale A bir.
Berre?
Şah D dört, C, D beş ya da C beş. Ama tek bir şey söylemesi gerekmiyor mu?
Umut?
Şah D beş.
Um Oytun?
Ya da siyah beş.
Şah E beş.
Öğretmenim tek bir şey söylemeyeceğiz mi?
Zeyno? Tam tek bir şey söylesem.
C beş.
Şah C beş dedi. Evet. En doğrusu tabii ki şahın üzerine gitmek. C beş kaçıyor. Şahtan kaçıyor gibi oluyor. O yüzden D beş, C beş, E beş de olabilir.
Hayır öğretmenim. Ben
Fark etmez ama D beş daha güzel. Yani şu an için üçü doğru.
ben demiştim.
Üçü de doğru.
Ben
Bu C beş, E beş, D beş üçü de doğru. Ama ben böyle gösteriyorum şimdi, tamam mı?
öğretmenim ben demiştim.
Söyle.
Ama C beşe geçer gelirsek o kalemizi korumuş olur.
Kaleyi korumak istiyorsun birden.